Evet, birisi iyi, birisi kötü.
Nasıl yani abi? Biz şimdi kapıların ne olduğunu bilmeyecek miyiz? Yani rastgele mi seçeceğiz?
Evet, rastgele seçeceksiniz.
Vallahi benim en sevdiğim renk mavi renk. Benim de kırmızı renk arkadaşlar. Ben de kırmızı rengi seçeceğim. Ya da ben de bu kırmızıyı seçeceğim. Yok be Tarık, sen git maviyi seç kardeşim ya, Allah Allah, sen maviyi seç. Tamam, seçiyorum. Hadi bismillah arkadaşlar, ben kırmızıyı seçtim. Şimdi kapıdan mı gireceğiz abi?
Evet, kapıdan girin belirlenmesi için.
Hadi Tarık, giriyoruz kardeşim. Tamam, girelim. Haydi bismillah, hop. Bakalım ne belirlendi. Bakalım arkadaşlar, biri iyi biri kötü derken. Köle mi? <laughs> Bana kral geldi. Hayır, ben şimdi Tarık'ın kölesi mi olacağım?
Evet Ferited, 2 dakika boyunca Tarık'ın her dediği şeye evet diyeceksin. Yani onun kölesi olacaksın.
Ama. Evet, 2 dakika başladı. Ben kralım kardeşim, dediklerime uyacaksın. Ya ama Tarık kanka, ama Tarık. Ben senin kankan değilim. Ben senin bir kere kralınım. Bana Kral Tarık diyeceksin. Tamam Kral Tarık, tamam efendim, emrinize amadeyim. Şimdi gel bakalım, bankaya gideceğiz seninle. Ne yapacağız şimdi bankada kralımız? ATM'den gir ve bütün paranı çek. Tamam Tarık. Hayır, çekeceksin. Ben Tarık değilim. Benim dediklerime hayır diyemezsin. Çek bakalım. <laughs> Olamaz arkadaşlar, Tarık bütün paramı çektiriyor. Oo, yağsın paraları bakalım. Oo, paralara bak. Tarık, bu benim çok zor kazandığım para. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? <laughs> Oo, paralara bakın arkadaşlar. Bu paraların hepsi benim. Olamaz ya. Olamaz canım ailem, Tarık paramı çalıyor. Dünkü videoda sen de benim kredi kartımla araba aldın. Ben sana bir şey dedim mi? Tamam kardeşim, haklısın, ne diyeyim ya, ne haklısın. Şimdi köpek ol bakalım. Köpek nasıl olacağım Tarık? İşte köpek gibi yürü işte. Köpek gibi davranacaksın. Havlayacaksın mesela. Tamam kralım, bu kadar yeterli mi lütfen? Daha da bir şey yaptırmayın, ben havlayamam. Havla bakalım şimdi, köyde havlayarak gez. Ya of Tarık ya. Hav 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 hav. <laughs> Hadi havla bakalım, biraz daha havla. Hav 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 hav.
Ha, Ferited ne olmuş? Bakın arkadaşlar, Ferited köpek olmuş. Evet, Ferited köpek olmuş.
Çok komik, siz gülün bakalım, siz gülmeye devam edin. Çok gülen çok ağlar, ben size göstereceğim. Havlamaya devam et. Hav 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 hav.
Aa, Ferit'e ne olmuş abi ya? Ne oldu Ferit'e böyle ya?
Sorma sorma, köpek oldu, benim köpeğim artık oldu. Köpeğim oldu. Ne köpeği, ben köpek falan olmadım. Normal insan gibi konuşmayı yasaklıyorum sana. Sadece havlayabilirsin. Hav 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 hav. Aa tamamdır, süre bitti, tamamdır, artık ben senin kölen değilim. Tarık, Allah senin belanı vermesin. Süre mi bitti? Evet, süre bitti.
Ana insan oldu ama Allah, bu nasıl olabilir? Tövbe bismillah.
İnsandım zaten, şapşal köylü ben. İnsandım zaten. Bu bana böyle hareket yaptırıyordu.
Neyse tamam, artık ben senin kralın değilim.
Zaten hiçbir zaman kralım falan değildin Tarık. Paralarımı geri ver.
Yo, vermeyeceğim, bu paralarla kendime Lamborghini alacağım.
Evet, dokunduğun her yer 3 tane.
Üçüncü kapı da gelmiş.
Ama ben üçüncü kapıyı seçeceğim.
Tarık neden üçüncü kapıyı seçtin kardeşim? Ne anlamı var şimdi üçüncü kapının?
Çünkü sarı renk benim en sevdiğim renk.
Mavi renk değil, senin en sevdiğin renk değil miydi?
Şaka yaptım, aslında sarıydı.
Tarık şakacı bir insan. Sen çok komedyen bir insansın kardeşim.
Ben komedyenim, ben çok komiyim.
Neyse arkadaşlar, ben neyi seçsem dokunduğun her yer. Şimdi dokunduğumuz her yer soru işleri 3 tane var. Mavi var, kırmızı, Tarık sarıyı seçti. Ben Tarık'la aynı şeyi seçmeyeceğim. Ben yine kırmızıyı seçeceğim arkadaşlar. Kırmızı benim sevdiğim renk. Ben kırmızıyı seçiyorum.
Hadi bakalım girin kapılardan.
Hadi girelim Ferit dayısı. Hop. Tarık sen de geçtin mi?
Evet geçtim.
Bakalım ne geldi arkadaşlar, bakalım. Aa, para geldi.
Abi dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Aa, arkadaşlar Tarık'ın dokunduğu her yer kaka olacak. Aa, aman Tarık bana dokunma.
Evet ya, dokunacağım sana.
Evet, 2 dakika boyunca dokunduğunuz her yer seçtiğiniz blok olacak. Hadi bakalım 2 dakikanız başladı.
Tarık bana dokunma.
Dokunacağım sana.
Aa, dokunma bana.
Dokunacağım sana, bana birazcık para ver.
Tamam veriyorum, al, al veriyorum kardeşim, al para para para, al para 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 para.
Tamam teşekkür ederim. Bana böyle para vereceksin yoksa sana dokunurum.
Aa, Tarık bana dokunma kardeşim, Allah razı olsun dokunma. Aa, orada durdu, oh be. Oh be arkadaşlar, şimdi o paraları toplar o. O paralarla eğlenir arkadaşlar. Biz de o sırada kendimizi arkadaşlar zengin yaparız. Şöyle arkadaşlar dokunalım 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 abi. Hemen arkadaşlar para kazanalım hızlı bir şekilde 2 dakika bitmeden. Oo, paralara bakın. Para para para. Oh be arkadaşlar, şunlara bakın, Ferit tanesi ne kadar paramız oldu. Tarık hani bankadan benim paramı çekmişti ya. Şimdi arkadaşlar benden çektiği paraları geri topluyorum. Abi şunlara bakın, efsane.
Hey buraya bak bakalım, bana biraz daha para vermek zorundasın.
Niye?
Bu kadar para benim Lamborghini ve saray almama yetmiyor. Biraz daha ver.
Tarık vermeyeceğim ya, Allah Allah, sana para vermek zorunda mıyım? Yeter o kadar sana.
O zaman gel bakalım, ben sana dokunayım da gör bakalım.
Dur bir saniye. Aa, dokunma tamam.
Gel buraya, gel buraya, dokunacağım sana. Sen görürsün, ben para ver.
Tamam tamam Tarık vereceğim. Oh tamam yoruldum, vereceğim vereceğim. Tamam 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 tamam.
Ver bakalım.
Tamam 1 2 tamam, bu kadar yeter mi?
Saçmalama, biraz daha ver.
Ha, tamam bu kadar yeter mi?
Biraz daha ver.
Tamam Tarık, bütün paramı verdim, yeter be.
Vereceksin biraz daha.
Ya al be al be, tamam son paramı verdim, dokunma artık bana ya, yeter, beni şöyle bırak Tarık.
Tamam tamam bıraktım peşini, hadi ne halin varsa gör şimdi.
Of arkadaşlar of ya, Tarık beni resmen araca bağladı ya. Hemen arkadaşlar şurada dokunalım abi, ben para kasmalıyım, çok az vaktimiz kaldı. Of of Tarık ya, Allah seni ne yapmasın kardeşim ya. Hemen arkadaşlar toplayalım şöyle 30 saniye. Hadi bakalım arkadaşlar. Of ya, ben Tarık'a daha fazla para verdim. Tarık'tan daha az param olacak şimdi, ben ne yapacağım abi?
O paraları da ver bakalım, ben dokunurum yoksa sana.
Vermeyeceğim sana bu paraları, vermeyeceğim.
Ya bakalım dokunuyorum o zaman sana.
Dokunamazsın Tarık çünkü süre bitti.
Süre mi bitti?
Evet Tarık, bak artık dokunduğumuz özelliği kalktı. Dokunduğun yer kakaya dönüşmeyecek. Benim dokunduğum yer paraya dönüşmeyecek.
Olsun, bende zaten 60 tane para var.
Of ya, Tarık'ın benden daha fazla parası var arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Benim 22 tane var.
Bende 60 tane var. Sağ X'te. <laughs>
Arkadaşlar özellik bana geldi. O özellikten Tarık benden daha çok kazandı ya. Bu nasıl olabilir?
<laughs> Benim adım Tarık, soyadım da Tarık, köpek adım da Tarık, bütün adım Tarık.
Evet Tarık, aynen biliyoruz kardeşim. Tekrarlama artık, yeter be.
Biri pahalı, biri ucuz.
Ben bu sefer mavi seçeceğim vallahi bile. Ben mavi seçeceğim ya. Kırmızıda hiç şansım yok. Tarık sen de mi mavi seçeceksin?
Bilmiyorum. Mavi mi seçtim?
Bu sefer bence ben mavi seçeyim, sen kırmızıyı seç.
Emin misin?
Eminim oğlum, biri pahalı biri ucuz. Bence en pahalısı mavidir.
Tamam o zaman ben de maviyi seçiyorum.
Yani diyorum ki yani kırmızı da pahalı olabilir.
Tamam, kırmızıyı seçiyorum.
<laughs> Tarık ne kadar şapşal Ferited ailesi. Çok aşırı şapşal.
Kesin pahalı buradadır.
Hayır Tarık, kesin pahalı mavidedir. Allah, kapıyı kırdım.
Hadi geçin bakalım kapıdan.
Hadi geçiyorum arkadaşlar. Hop. Acaba ne geldi? Aa, Lamborghini.
Olamaz ya, ben ne yaptım?
Tarık arkadaşlar bakın, Recep İvedik arabası geldi.
<laughs> Ben niye maviyi seçmedim?
Üzülme Tarık, üzülme, benden aldığın paraları hatırla kardeşim. Benim bankamdan çektiğim paraları hatırla. Onlarla gider Lamborghini alırsın.
Of ya, of. Bir daha şey dinlemeyeceğim.
Vallahi evet Tarık, dinleme dinleme, bak benim Lamborghini'm oldu. Şeyde Recep İvedik araban oldu. Bakın arkadaşlar, Recep İvedik'in arabası. Boy, boy, kompleksliyim, agresifim. Vallahi kedi gibiyim. <laughs>
Sen dalga geçme devam et. Çok dalga geçen çok ağlar.
O benim sözüm Tarık, sözümü çalma lütfen.
Tamam, seninki çok gülen çok ağlardı. Benimki de çok dalga geçen çok ağlar.
Ha, benim sözümü aldın, kopyaladın, değiştirdin.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki oyuna geçiyoruz.
Geçelim abi.
Hangisini yersin?
Hangisini mi yerim? Ben kırmızıyı seçiyorum valla.
Ben de kırmızı seçiyorum.
Aynı şeyi mi seçeceğiz Tarık?
Ben senin şansına güveniyorum.
Niye Tarık benim şansıma güveniyorsun? Benim şansımı sen tanıyor musun da güveniyorsun?
Çünkü sen çok şanslısın. Hep sana şanslı şeyler geliyor. Ben senin şansına güveniyorum.
İyi peki Tarık. Vay evet Tarık, ben de aynı şeyi seçtik. İlk defa aynı şeyi seçtik.
Evet, gerçekten çok iyi. Aa.
Abi sen niye böyle gülüyorsun şimdi? Ben bunda şimdi bir art niyet ararım. Sen niye böyle gülüyorsun?
Yo, öylesine güldüm işte. Hadi girin bakalım kapıdan.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi ikimiz de Tarık'la beraber, kankamla beraber kırmızı kapıdan giriyoruz. Ferited ailesi, hadi girelim bakalım.
Hadi girelim.
Hop.
Acaba ne geldi?
Bakalım arkadaşlar, Tarık sen burada dur, ben bakacağım kardeşim, bakıyorum.
Ne geldi, ne geldi? İyi bir şey mi geldi?
Hamburger, dünyanın hiçbir biberi mi? Tarık çok güzel bir şey geldi, evet.
Ne geldi merak ediyorum. Dur ben de bakacağım.
Kardeşim bence bakma, bence bakma.
Dur bakıyorum. <gasps> Ne yapacağız biz?
Evet arkadaşlar, acı biberlerinizi veriyorum. Hadi bakalım.
Sunucu bey, ben bu biberi yemesem sonra bu buzdolabına koysam. Birkaç yıl, ne bileyim birkaç ay ya da birkaç gün ya da birkaç hafta sonra yesem olur mu?
Hayır olmaz. Ye bakalım.
Evet, yemek zorundayız. İlk sen ye.
Ben miyim? Bismillah. Durun arkadaşlar, yiyorum.
Nasıl tadı?
Bir şey yok Tarık ya. Gayet iyi kardeşim. Gayet mükemmel yani. Bir sıkıntı yok şu anlık.
İyi iyi, o kadar acı değilmiş demek ki. Ben de yedim şimdi.
Aa, o nasıl yeme şekli Tarık?
Benim yeme tarzım böyle.
Bana acı gelmeye başladı.
Bana da geliyor vallahi. Dur ufaktan ufaktan geldi.
İyi misiniz gençler? Aa!
Tarık bana bir şey oluyor. Dilim yanıyor. Senin dilin yanıyor mu?
Yanıyorum. Aman Allah'ım. Su dökün üzerime.
Aa, dilim yanıyor arkadaşlar. Aa, çok kötü oldum vallahi, çok kötü dilim yanıyor.
Ayran, ayran, süt, süt, yoğurt, ayran, ayran.
Tamam tamam. Ayran. Benim de yanıyor Tarık, dur be. Dur dur, şurada havuz var. Gel Tarık, havuza girelim.
Biraz da olsa kendime geldim. Hala yanıyorum.
Ben de yanıyorum. Dilim yanıyor. Oh şöyle denizin al. Oh, oh be, tamamdır. Oh kendime geldim bir tık.
Evet evet, ben de iyiyim.
Oğlum o neydi ya? O neydi Tarık öyle dünyanın en acı biberi? Oh be, o neydi ha?
Evet, çok acıydı.
Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım, kendinizi iyi hissediyor musunuz? Aa!
Of abi ya, of ya. Tabii iyi hissediyoruz şu anda kendimizi. Az önce yanıyorduk.
Evet yanıyorduk.
Abi bir de sen orada sunucu bey, siz orada böyle güldünüz ya böyle kı kı kı. Ben orada anladım zaten onun yanlış yani. Ben orada anladım onun kötü olduğunu ama çok çaktırmadım.
Ha!
Ne oldu, ne var şimdi Ferited ailesi? İkisi iyi, biri kötü. Oo, ikisi iyi, biri kötü o zaman.
Ben mavi seçeceğim.
Mavi mi seçeceksin? Dur Tarık, bir kararını hızlı verme istersen.
Ben kararımı hızlı veriyorum. Şansıma güveniyorum.
Ya Tarık seninki kötü çıkarsa ve sarı ve kırmızıyı çıkarsa o zaman ne yapacaksın?
Ya mavi ve kırmızıyı çıkarsa Kötü çıkarsa?
Ya sarıyı çıkarsa, kırmızıyı çıkarsa, mavi göz çıkarsa?
Ya bir sus be, Allah Allah, şansımız deniyoruz işte.
Arkadaşlar Tarık mavi seçebilir. Ben mavi seçmeyeceğim arkadaşlar. Ben tabii ki de neyi seçsem? Sarıyı seçeceğim ya. Tarık, ben sarıyı seçeceğim arkadaşlar.
Hatırlıyorsun ki ben sarıyı seçtiğimde kötü bir şey gelmişti.
Evet doğru söylüyorsun ama neyse tamam, ben sarıyı seçeceğim. Bu sefer iyi bir şey gelecek, göreceksin.
Hadi bakalım.
İyi olan bu arkadaşlar. Hadi bakalım geçiyoruz. Hop. Acaba ne geldi?
Ben bakacağım, çok merak ediyorum.
Ben de bakacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gel.
Oo, bana 5 milyon dolar geldi.
Aa, nasıl olabilir ya? Aa, kırmızı ve mavi iyi çıktı.
<laughs> Sen yandın birader.
Yok ya, bir şey olmaz öyle.
Ha, kardeşim iyi misin?
Aa, kafam. İyiyim Tarık, iyiyim. Sen nasılsın?
Ha, iyiyim ben de. <laughs>
Gülme Tarık, gülme. Aa.
Evet, saklambaçtaki rolünüz.
Saklambaçtaki rolümüz mü? Herhalde saklanma, saklanan ve bulan anlamına geliyor bunlar, değil mi?
Herhalde o anlama geliyor. İnşallah kötü bir anlama gelmiyordur.
İnşallah ben saklanırım arkadaşlar. Tarık beni bulur.
Hayır, inşallah ben saklanırım, sen beni bulursun.
Göreceğiz Tarık'cığım, göreceğiz.
Hadi bakalım girin kapılardan.
Hemen giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah ben saklanırım. Hop.
Acaba ne geldi?
Acaba ne geldi arkadaşlar, bakalım. Aa, ben saklanıyorum.
<gasps> Hayır olamaz.
<laughs> Hadi bakalım Tarık, bulucu sensin, ben saklanıyorum.
Evet, gelin bakalım.
Şimdi ben o zaman saklanıyorum abi.
Evet, saklanacaksın. Tarık şimdi gözlerini yumuyor. Ama bak sakın hile yapma ve dışarıya saklanma, tamam mı?
Tamamdır abi. Kaç saniyen var saklanmak için?
20 saniye, hadi başla.
20 saniye, eyvah. Eyvah arkadaşlar, eyvah. Nereye saklanacağım arkadaşlar? Şöyle bir bakalım Ferited ailesi. Evde güzel bir yere saklanmalıyım arkadaşlar. Nereye saklanayım? Şöyle bir bakayım. Nereye saklanabilirim? Tamam. Örümcek odasına saklanacağım arkadaşlar. Buraya saklanacağım. Burada var ya, Tarık beni hayatta bulamaz.
Evet Tarık, Ferited saklandı. Bul bakalım onu. Bir dakikan var.
Bir dakika mı? Hemen bulmalıyım arkadaşlar. Neredesin Ferited, neredesin? Bulacağım seni, merak etme, neredesin?
Aha! Duydunuz mu arkadaşlar? Şapalak Tarık'ın bir dakikası varmış beni bulmak için. Bulamaz ki beni. Bulamayacak ki arkadaşlar. Bulamazsın sen beni Tarık.
Olamaz, neredesin, neredesin? Hemen arkadaşlar şuraya bakalım. Evet, tamam burada değil. Hemen arkadaşlar gizli yere bakalım. Burada da saklanabiliyor bazen. Hemen şuraya bakalım. Olamaz, burada değil ya. Nereye saklandı bu? Nereye saklandı?
Hadi bakalım arkadaşlar, son 27 saniye abi. 27 saniyede dayanırsak iyi yani. 27 saniye dayanırsak arkadaşlar biz kazanacağız.
Ferited ailesi. İnşallah biz kazanırız. O Tarık diğer odalara bakıyor şu anda. Neredesin? Neredesin? Umarım buraya bakmaz. Umarım buraya bakmaz arkadaşlar. Yok, buraya kesin bakmaz ya. Buraya kesin bak. Oo!
Aa, buldum seni.
Ya nereden buldun beni ya?
Ben seni buldum. Benim adım Tarık.
Of ya, tam da 9 saniyem kalmıştı. Neyse arkadaşlar, Tarık kazandı. Keşke ben bulucu olsaydım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklayın ve Ferited ailesi. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Sağda sola giden videoya tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.